Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'un ve e, MIATK, Sasa, Astor Enerji'nin yeni teknik analiz çalışmalarıyla karşınızdayız. E, yani bu üç hissenin çalışmalarını düzenli olarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, farklı hisse çalışmalarımızda en kısa zamanda gelecek, artık altyapıyı oluşturmuş bulunmaktayız. Onun dışında zaten yeni bir konseptte olduğumuzu biliyorsunuz. E, lütfen buraya dikkat. Telegram grubumuzda ücretsiz bir şekilde gün içerisinde teknik destek sağlamaktayız. Yani örnek vereyim, Şişecam hissesinin durumunu soruyorsunuz. Ekibimiz çok detaylı bir grafikle beraber raporunu sizlere ücretsiz bir şekilde grup içerisinden aktarmakta. Bu anlamda da grubumuza aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Tekrar belirtiyorum, ücretsiz grubumuz. Onun haricinde de çalışmamıza geçelim. Önce Borsa İstanbul, sonra hem MIATK'te hem Sasa'da beklediğimiz teknik görüntünün bitmiş hali Astor Enerji'de var biliyorsunuz. Astor Enerji'ye bir bakacağız. MIATK ve Sasa için neler bekliyoruz? Çok daha net bir şekilde e, anlatmış olacağız bu, bu sayede. Şimdi Borsa İstanbul tarafında özellikle Perşembe kapanışının olumlu olduğunu biz söyledik. E, bunun e, tesiri de Cuma kapanışında karşımıza çıktı. Güçlü bir mumla beraber beş günlük ve e, yirmi bir günlük ortalamanın üstüne çıktık ve al mumu gelmiş bulunmakta. Artık pozitif bir trenddeyiz. Evet, kısa vadede diyebiliyoruz. Karşısında direnç noktaları olmasına rağmen önemli bir eşiği açtık ki bu eşiği açmamızın bir başka onayı da bugün gelmiş oldu. Gün içerisindeki dalgalanmalar olsa da beş günlük ortalamaya temasından sonra güzel bir çekiç mumu çıkarttığını çok net bir şekilde görebilmekteyiz ki bu e, özellikle beş günlüğün temasıyla beraber oluşan görüntüyle momentum gücünün Borsa İstanbul tarafında sağlandığı e, kanısına varabilmekteyiz. Önemli yerler buralar artık. Çünkü yukarı yönlü hareketlilik başlangıcı için e, bu momentum sağlay- sağlayıcısı önemliydi. on bin iki yüz ilk direnç noktası üstündeki kapanışlar olumlu olacaktır ciddi manada. Ondan sonraki süreçte de on bin dört yüz seviyeleri ikinci kısa vadede hedef noktası olabilir. Borsa İstanbul'umuzun İstanbul'umuzun tarafında yıl sonu bilançoları da geliyor biliyorsunuz. Birazcık daha seçici olmakta artık fayda var. Eskisi gibi bir rally döneminden daha ziyade sektörel veya hisse bazında ralliler gerçekleşecek bu iki bin yirmi beş yılında. O yüzden doğru trendde, doğru yerde olmak dediğim gibi çok çok önemli. Astor Enerji tarafına geçelim. Astor tarafında aslında bu bahsettiğimiz trend örneği çok net bir şekilde bulunuyor. Yukarı yönlü hareketliliklerde çoğu hisse şu an iki yüz günlük ortalamanın altına, diğer ortalamaların altında geziniyor. O yüzden öncelikle yirmi bir günlüğün üstüne bir çıkış bekliyoruz.
Burası kademeli alım için ilk noktamız. Sonraki süreçte iki yüz günlüğün üstündeki kapanış durumu söz konusu. Bu ana trende geçiş sinyalidir. Burada da ana alımları gerçekleştirmekteyiz. Bu yukarı yönlü hareketliliklerde de stratejimizde beş günlük ortalama kısa vadede bir stop noktası olarak gerçekleşiyor. yirmi bir günlük ortalamada ana stop seviyesi olarak gerçekleşiyor. Ancak burada beş günlükte özellikle biz iki tane kırmızı bar kapanışı bekliyoruz. Stop olmak için Astor'da bu tıkır tıkır çalıştı. Bu süreçte de yüzde altmışın üstünde kar marjını yatırımcısına bıraktı. Yukarı yönlü direnç hareketlerine devam etmekte. beş günlük ortalama seviyemiz yüz yirmi iki nokta dokuz seviyesi. Onun üstündeki her kapanış potansiyel yüz kırk lira hareketini destekleyecektir. Ee, Astor Enerji tarafında da. Miatek'e geçiyoruz. Miatek'te de yani işler çok iyi gitmiyor. En sonki kırılımdan sonra stop çalıştı biliyorsunuz. Aynı Astor'daki gibi bir formasyon takip ediyoruz bu anlamda da. Burada ilk etap kapanış etabı yirmi bir günlük ortalama olacak kırk bir lira üstündeki kapanışla. İkinci etapta da iki yüz günlük ortalama kapanışı yani kırk altı nokta on seviyesi. Bu iki tane önemli direnç noktası üstündeki bir kapanış durumu gerçekleştiği takdirde biz MIATK için pozitif anlamda bir trend başlangıcı açısından çok rahat bir şekilde konuşuyor bileceğiz. Bu anlamda buralar çok çok kritik. Ee, R S I falan her şey dip konumda. Yıl sonu bilançosunu bekliyoruz. Bu bilançolarda önemli etken olacaktır arkadaşlar. Yani bir özel durum açıklaması da var. Ona da bir göz atalım hemen kap tarafından. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimiz zamanda da iki bu kapsamda en büyük elektrikli bisiklet paylaşım sistemini geliştirmeye ve genişletmeye devam ediyor. Bu kapsamda da iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı itibariyle elektrikli bisiklet filomuzu önemli ölçüde arttırmış bulunmaktayız. Ciddi bir dolar tutarında yapılan yatırım, yani yaklaşık iki milyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz burada. Tamamen şirketin öz kaynaklarından karşılanmış olduğunu bizlere aktarıyor. Tabii yani MIATK zaten e, sürekli yatırım yapan bir şirket. E, bunların yıl sonu bilançosunda etkisini de göreceğiz. O yüzden buradaki ilk fişekleyici, ilk momentumu sağlayacak durum temel anlamda yıl sonu bilançosu olabilir. Bunu da belirtmiş olalım. Sasa Polyester şirketine de bakıyoruz en son olarak. Burada da aynı durum söz konusu. Yani burada da ilk etapta yirmi bir günlüğün üstündeki bir kapanışı takip ediyor olacağız. Bu kapanış devamından sonra da iki yüz günlüğü radarımıza alacağız. iki yüz günlüğün üstünde de trend tamamıyla değişmiş olacak Sasa Polyester açısından. Burada bir trend beklentisini negatif anlamda kırdı ve kısa vadede de stop da çalıştırdı. beş günlüğün üstüne çıkışlar gerçekleşmiyor şu anda. Hala momentum gücünün elinde olmadığını söyleyelim. Burada üç seksen yedi destek noktası. Sasa ile ilgili farklı bir Hikayede iki bin beş yılı içerisinde olabilecektir. Özellikle birinci, ikinci çeyrek bilançolarını Sasa Polyester açısından ben çok çok merakla bekliyorum. O yatırım dönüşleri artık bilançoya olumlu anlamda etki edecek mi, etmeyecek mi? Sasa'nın kaderini belirleyecek ana unsur, ana hikaye bana göre budur arkadaşlar. O anlamda orayı da hep beraber takip ediyor olacağız. Evet, Sasa ile ilgili de durumumuz bu. Buraya kadar izleyen arkadaşlar var ise bir beğeni tuşuna basarak bizlere çok büyük destekte bulunabilirler. Onun haricinde Telegram grubumuzda gün içerisinde tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.